Günaydın herkese, merhaba arkadaşlar. Bugün bizim için çok güzel bir gün. Çünkü bugün tütünde son noktayı koyuyoruz. <laughs> Arkadaşlar on üç dönüm bir tütünümüz vardı. Bugün hepsini bitiriyoruz. Annem orada kırıyor. Bakın tütün şurası yani. Şuradan şu kapının yanına kadar burası. Bu kadar bir tütünümüz var. Kırılan yerlerde böyle. Hiçbir şey bırakmadık. Hepsini aldık. Tütün olmadı bu sene ya. Şimdi şu dolu galaları dizeceğiz Eylül'le. Düzelttin mi? Hı. Biz galaları dizmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Dizerken de böyle ufak ufak düzeltmeler yapıyoruz. Çünkü e,
Çıkıyor demetler.
evet. Demetler çıkıyor. Bu, bunlar var ya bunlar. Bunlara geliyor, aralarına giriyor.
Şu.
Galanın tütünler. Demetler çıkıyor. Makineyi biz on beş yıldan fazladır kullanıyor yani annemler. Ben küçüktüm tabii o zamanlar. Galalarımız bitsin. Annenin yanına gidecek. Bak yine yamuldu ya. Hı. Dün akşam niye dizmediniz diye sorarsanız bu galaları da. Dün akşam ipimiz bitti. Bu sene, bu seneye başlarken beş yumağımız falan vardı. İşte diyorduk yuma kalmadan bu seneyi bitireceğiz falan diyorduk. Bitmedi. Burası buraya yetmedi o beş yumak. Babam da dün akşam aldı geldi işleyip. O yüzden bu galaları dizemedik ipsizlikten. Çok da şey böyle tütün zifirli. O yüzden galalardan zor çıkıyor. Saat kaçta geldik? altı. altıyı geçerek tarladaydık. Zaten gelir gelmez videoyu açtım. Güneş de yok. Çıktı, çıkacak gibi oldu. Çıkmadı. Şu an hala yerinde duruyor.
Azıcık çeksene.
Ee, bir de bu seneden başka tütün yapmıyoruz yani biz.
Gel.
O yüzden e, bu heyecanımız aslında. E, tütünü bırakıyoruz artık. Biz kaç yıldır tütün yapıyoruz. Ama dedim ya geçen de o kadar yıl tütün yap tonlarca. Son sene üç yüz ip diz. üç yüz elli olacak ama inşallah. Tütün olsa bir dert, olmasa bir dert işte. Zifirden ellerim. Ay çeksene az.
Yapışıyor hep her yere. Bakın gala gelmedi. <laughs> Ya millet sabah sabah konuşmaya enerji bulamaz. Biz geliyoruz burada tütün kırıyoruz. Bir de sizinle sohbet ediyorum.
Doruk koparmaktan parmağımdan oldum.
Evet, bu yani dorukları hep koparıyoruz çünkü bitti artık. Bir de tütün de yok. Gelmez yani tütün artık. Dorukları hep alıyoruz. O da biraz acıtıyor çünkü kopmuyor yani doruklar. Anne ne dedi? Ha, tamam. Makineden sonra tütün dizmek kolaylaştı ama yani zor yine de. Tütün çünkü bu. Şu sabah kalkması olmasa belki daha kolay olabilirdi. Bu son galamızda dizdik.
Bir gala daha var.
Bir tane de annem doldurmuş biz bunları dizene kadar. Bir de böyle sivriler var ya. Bir de sivriler olunca sinir oluyor. Bu dökülenleri tekrar koyuyor. Ziyan etmek yok. Neden? Neden? Başıma geleceğine elli kere mayalasaydım. Bu galayla doluyor mu hep?
Doluyor.
Hı. İki ip dizdik. İki ip varmış yani. Gala dün akşamdan. Arkadaşlar bu arada Eylül'de okul kazandı. Üniversiteye başlıyor. Ona da geçen de telefon aldık.
Çok mutlu canım Eylül.
Çok mutlu. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi galalarımızı aldık. Ee, biz de kırmaya başlayacağız. Biz şimdi galaların hepsini dolduruyoruz. Ondan sonra sıyırıyoruz. Şimdi başlayacağız kırmaya. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar şimdi kırmaya başladık. Galalar dolana kadar kıracağız şimdi.
on bir galamız var.
Ha, evet on bir galamız var.
İki ip çıkıyor.
Bakın böyle şeyleri yani topluyoruz. Küçük tütün.
Tütün demeye bin şahit istiyor.
Aynen. Gerçekten öyle. Tütün zor zanaat arkadaşlar ya. Arkadaşlar çok az kaldı. Bir aramız kaldı. Biz de dolu galaları bitirdik. Son galayı sıyırıyoruz yani dolu galaları bitirdik derken elimizde bu kaldı. Ee, bunu da sıyırdıktan sonra gidip şuradaki iki arayı kıracağız. Ondan sonra finito.
Bir sene uğraşıyorsun yani bununla. Şubat'ta ekiyorsun tohumunu. Sonra iki ay bunu fidelemeye uğraş. Yok ot olmasın maşlamalarda diye ilaçla, naylonla kapat. Ondan sonra fide çıktığında, fide olduğunda dikim zamanı geliyor artık. Ee, onun fideleri böyle tek tek yoluyorsun, tarlaya götürüyorsun, dikiyorsun. Dikmek de bir on beş gün falan sürüyor. Hani hepsi bunların zahmet. Sonra kazıyorsun. Kazmak da bir hafta sürüyor yine. Kazdıktan sonra üç ay dört ay artık kış gelene kadar tütün varsa kırıyorsun. Bir sene süren, bir başlıyorsun mesela Şubat'ta, sonra hep devam ediyorsun. Kurutuyorsun bunu yazın, kış geldiğinde kutulara koyuyorsun. Sonra te diğer sene Nisan'da satıyorsun. Yani çok uzun bir süreç bu. O yüzden biz bittiğine çok seviniyoruz ve bu yıl tabii ki son senemiz olduğu için de bu kadar çok seviniyoruz.
Bunu yapanlar bizi anlar.
Heh, aynen, bunu yapanlar gerçekten bizi anlar. Yapmayanların gözü yaşlı. <laughs> Öyle yani. Şimdi gidip iki aramızı iki aramız kaldı, onu da kıracağız. Ondan sonra bitiyor.
Arkanda ne güzel çıktı.
Haydi saat dokuz.
Arkadaşlar son kökümüzü de kırıyor şu an annem. Anne şunu almayacak mısın?
Hı.
<laughs>
Gözümüz var.
Hı.
Galadan kalk.
Ay bitti ya. Vallahi bitti.
Tütün yok.
Dur.
Bunlar ne olacak?
Sıyıracağım.
Tarlayı bitirdik. Şöyle bir göster. Ana kedi.
Hani.
Sarı bir kedi.
Aha. O kedi taş.
Arkadaşlar tarla bitti. Vallahi helal olsun size.
Şunca cüne.
Şimdi Eylül hadi galalarımızı sıyıracağız. Sonra da salatalık falan alacağız şu bahçeden. Ondan sonra da eve gideceğiz. Artık sabahları uyuyacağız. Şükürler olsun. Bu tütün var ya, bu illet bir şey ya. Bu sabahları uyku uyutmuyor bize. Uyku. Takıyor mu? Tak. Anne bitirdik ya.
Bitirdik bitirdik.
Vallahi bitti.
Çorabın altı da hemen yırtılmış.
Eylül hadi. Ya bırak saç baş yapmayı. Eve gideceğiz zaten. Bir ip de olmayacak.
Olsun ya, ne yapalım.
Yarım, yarım kalıyor.
Kaç ip oldu bu?
Dört var herhalde. Beş mi dört mü? Beş.
Bir demet mi yaptın?
Evet.
Annem hala toplama peşinde.
Ayrılamıyorum.
Allah'ım şükür ya. Üf.
Ver ver hadi.
Aman.
Arkadaşlar bitti. <laughs> Tamam hadi. Evet şimdi e, ipi koyacağız. Sonra gidiyoruz. Evet şimdi makinemizi, masamızı, galaları falan şaseye koyacağız. Ondan sonra gideceğiz.
İpi al şuradan. Bunu evin önüne atıveririz zaten. Dur.
Eylül tut. He.
Ay yumağı da dolayabilirdik ya.
Şuradan koyalım diyecektim.
Allah Allah.
Yatıralım mı şöyle?
Makineyi nasıl koyacağız?
Makineyi asarız. Galaları da içine koyalım. Galaları da koyduktan sonra makineyi asarız şuraya. Biraz dur. Arkadaşlar her şeyi koyduk. Şimdi gidiyoruz bahçeye doğru. Bir gidelim bakalım. Salatalık falan, biber dün toplamıştık. Gerçi de salatalık almayı unuttuk. Onları alalım. Arkadaşlar bahçeye de geldik. Mısır aldım. Az bir mısır vardı orada.
Bunlar sararıyor. Dökülen sararıyor.
Eylül'de salatalık alıyor. Aa, şurada da var. <laughs>
Eylül onun da.
Hı hı.
Hmm, mhm,
Tamam alacağım.
mhm.
Daha almadım bir alacağım.
Bunlar daha küçük.
Al.
Küçüklerini almam, büyüklerini sararanları alın.
Evet, şu dursun, şunu alacağım.
Nazlı kuru yelekleri kurmuş. O kuru, kuru yelekle kurumuştu.
Kurusun ya. Ay bir tane büyümüş. Bunu da alayım.
Olsaydı gözüme çarpardı diye baban ya.
Ay. Koparamadım. Bunlar buralarda yok.
Hazır salatalıklara maşallah. Ne kadar da döküyor.
Evet burası aynen döküyor, hemen de sararıyor bu salatalık.
Birden sararıyor ya. Cacık yapalım bugün.
Aynen yapalım. Ne zamandır cacık yemiyoruz.
Ayağında da cacık yiyor. Önce sarıları harcayın.
Anne bu sarılar salatada da oluyor.
Ha. Ha.
Bunlar kötü olmuyor ki. Bu sadece dışı sarı. Arkadaşlar erzağımızı da aldık gidiyoruz.
Bu böyle gitmez zaten.
Ama benim yazmama sardık. Ya ağırdır o.
Değil.
İyi tamam.
Herkül. Ben boşuna Herkül demeyeyim kendime.
Aynen. Şimdi salatalık aldık. Mısır aldık. Gidiyoruz motora doğru. Motorla gelmedik buraya. Karpuz falan almayacağız diye. Ondan sonra da eve gideceğiz. Ee, aynen.
Sonra bir güzel kahvaltı.
Sonra da kahvaltı işte rutin şeyler.
Tamam.
Tütünümüz de bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.